Medikal Park, herkes için sağlık.
Evet, belediye mekanizması dağılmış, personel disiplini bozulmuş, borçlandırılmış, öyle bir borcun altına girmiş ki aracına mazot koyamıyor, işçisine maaş ödeyemiyor. İşçileri, belediyenin işçileri evlerine ekmek götüremiyorlar. Çoluk çocuğuna ekmek götüremiyorlar. Bu nasıl bir zihniyettir, bu nasıl bir yönetim anlayışıdır, bu nasıl bir uygulamadır? Evet, inşallah bu milli görüşün ayak sesleridir ve inşallah yaşadığımız bu sıkıntılar hep beraber, hep birlikte tekrar çözeceğiz Allah'ın izniyle. Ben tabii sözün başında bu heyecan olunca selamlama faslını biraz geri plana ittim. Geceniz mübarek olsun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada mahallemizin kıymetli sakinleri var, büyüklerimiz var, basın mensuplarımız var. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geceniz hayır olsun, toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Evet, dediğim gibi bu milli görüşün ayak sesleri. İşte 5 yıldır Elazığ Belediyesi'nde uygulanan iktidar partisinin uygulamaları ortada. Evet, belediyenin içine düştüğü durum ortada. İktidar partisinden olsun dediler değil mi belediye? Belediye iktidar partisine verelim ve iktidar partisi şehrimize kaynak aktarsın dediler değil mi? Ama hani o kaynaklar, hani o yatırımlar, hani iktidar partisinin belediyeye aktarması gereken imkanlar, yatırımlar nerede bunlar? Bunların hiçbiri olmadı. Ne oldu peki? Yapılan usulsüzlüklerin, yolsuzlukların üzeri örtüldü. Davalar ertelendi ve bu şehirde yaşayan insanların hizmet alamamasına fırsat verildi. Evet, yaşadığımız şeyler bunlar. Evet, bugün 30 Mart tarihi itibariyle gerçekleşecek bir seçimle yüz yüzeyiz. Elazığ'da yaşayan insanlar olarak Elazığ'da caddesinde, sokağında dolaşan, Elazığ Belediyesi'nin hizmetleriyle muhatap olan, yapabildikleriyle muhatap olan, yapamadıklarının çilesini, yapmadıklarının çilesini çeken insanlar olarak 30 Mart tarihi itibariyle bir karar vereceğiz. Değil mi? Bu karar inşallah bu süreç itibariyle meselelerimizin konuşulması, değerlendirilmesi itibariyle hayırlara vesile olur. İnşallah sonuç itibariyle hayırlara vesile olur. Biz bu şehirde yaşıyoruz, dua ile işe başlayacağız ve hakkı söyleyeceğiz. Yanlışlıkların, kötülüklerin, zararlı olanların düzeltilmesi için, güzelliklerin ve doğrunun, faydalı olanın hakim olması için mücadele edeceğiz değil mi?
Biz bu mücadeleyi kendimiz için, çevremiz için, mekanımız için yapıyoruz. Yaşadığımız ortam için yapıyoruz. Elbette ki bu 30 Mart seçimini bu şehir insanı en güzel bir şekilde değerlendirecek ve bu seçim sonucunda bizlerin öncelikle şu anda içerisinde bulunduğumuz Doğu Kent Mahallesi sakinlerinin ve tüm Elazığ'ın menfaatine ve lehine olacak şekilde sonuçlandıracağız. Rabbim inşallah hayırlara vesile kılsın. Evet, başta söyledik, bu milli görüşün ayak sesleri. Bakın, iktidar partisi dahi şu anda yapmış olduğu uygulamaların üstünü örtebilmek için, kendisini temize çıkarabilmek için kendisini milli görüşe öykündürüyor. Çünkü milli görüş belediyecilikte bir markadır. Milli görüşün uygulamaları var, topluma yapmış olduğu hizmet var. Bu markanın zihinlerde çok güzel anıları var. Evet, Elazığ'da bu milli görüş belediyeciliğini bir dönem yaşadı. Yaşadığı dönemde Elazığ insanı efsanevi milli görüş belediyeciliğinin hizmetlerinden yararlandı. Bunu kimse unutmadı. Hepimiz biliyoruz. Bu şehirde yaşıyoruz. Tekrar o günlerin yaşanabilmesi için, tekrar o günlerin, o hizmetlerin bu şehir insanına ulaşabilmesi için yeniden milli görüş belediyeciliğine ihtiyacımız var. Onlar da bunu biliyorlar. Onlar da bunu bildikleri için milli görüşe öykünüyorlar. Ama öyle yağma yok. Milli görüşün partisi belli, milli görüşün lideri belli. Merhum Erbakan hocamız ömrünün sonuna kadar liderliğini yaptığı, son nefesine kadar genel başkanlığını yaptığı partisi belli. Saadet Partisi kadroları burada ve milli görüş anlayışının tek temsilcisi olarak ve milli görüş belediyeciliğini uygulayabilecek tek ekip olarak buradadır ve çalışmalarına devam ediyor. Allah'ın izniyle zafere doğru yürüyor. Evet, Elazığ'da sorunlarımız belli, sıkıntılarımız belli. Az önce ifade ettim. İşlemez halde, yürümez halde bir belediye var. Mekanizma dağılmış. Mevcut durumu görmeden, mevcut durumu doğru tespit etmeden yanlış yaparız. Kimse bize cambaza bak demesin. Kimse mevcut durumu görmeden, mevcut yaşanmışlıkları hesabını vermeden bize işte efendim çağdaş belediyecilik, çağ atlayan belediye, cazibe merkezi, marka şehir gibi laflarla bizi aldatmaya kalkmasın. Bizim halimiz ortada. İşte 2013 yılında yaşıyoruz. Hesap vermeyen, ben yaptım oldu ve en iyisini ben bilirim anlayışıyla benden kimse hesap soramaz, hatta mahkemeler de hesap soramaz anlayışıyla uygulanan bir belediyecilik dönemi geçirdik 5 yıl.
Ondan önceki 5 yılda buna ilave edebiliriz. Bu belediyecilik döneminde yapılan işleri hepimiz yaşadık. Ve şu anda içinde bulunduğumuz durumu doğru tespit etmeden ve yapılanların hangi mantıkla yapıldığı, hangi zihniyetle yapıldığı anlaşılmadan, yapılanların, yapanların yanına kalmayacağı anlayışını ön plana tutmadan, hesap vermeden kimse bizi aldatmasın. A'yı değiştirdik, yerine B'yi getirdik, her şey düzelecek lafını bu millet yemiyor. İktidar partisinin uygulamaları ortadadır. Hem yerel yönetimlerde hem genel yönetimlerde. Bakın işte 17 Aralık operasyonları çerçevesinde her şey ortada. Yolsuzluklar, usulsüzlükler, kutuların içerisinde çıkan milyon dolarlar, bacanaklar, bakan çocukları ve bakanların saatleri. Hepinizin gözünün önünde cereyan ediyor bu hadiseler. Bu hadiseler ortadayken ve Elazığ'da bizim yaşamış olduğumuz, belediyecilikte yaşamış olduğumuz usulsüzlükler, yanlışlıklar, yanlış uygulamalar, adaletsiz, haksız uygulamalar ortadayken bunların hesabını vermeden sadece A gidecek yerine B gelecek diyerek bu işi düzeltemezsiniz, kusura bakmayın. Toplum sizden hesap vermenizi bekliyor. Hesap vermeden genel idaredeki genel yaklaşımlarla kimseyi ikna edemezsiniz. Bu şehirde yaşıyoruz. Her gittiğimiz yerde karşılaştığımız hadise ortadadır. AK Parti'nin AK belediyeciliğini gördük arkadaşlar. Hep beraber gördük değil mi? Bunu temizleyebilmek için milli görüşe öykünüyorlar şu anda. Efendim biz de milli görüşçüyüz. Yok öyle ama. Milli görüşün partisi belli, milli görüşün adayı belli, kadroları belli, zihniyeti belli. Makama karşı, paraya karşı, devlet mekanizmasına karşı tavrı belli. Bütün bunlar ortadayken biz bu dönemde şunu diyoruz: öyle yağma yok. Önce yaptıklarınızı izah edeceksiniz. Diğer yandan bizim gerçek ihtiyaçlarımız var. Bu şehirde yaşıyoruz. Yollarımız, altyapımız, belediyeden aldığımız hizmetlerin pahalılığı değil mi? Biz bunu ifade ettik. Su parası. Herkes yaşıyor bu su parası sorununu. Neden suyu bu kadar pahalı ödüyoruz biz? Bunun sebebi nedir? Biz diyoruz ki işte AK belediyecilik uygulamaları. İşte sistemi siz dağıttınız. Organizasyon bozuldu. Kaynaklar boşa harcandı. Belediye mekanizması işlemez hale geldi. Şehrin belediye her damlasına elektrik parası ödeyerek, maliyet ödeyerek ürettiği su şu anda caddelerde, sokaklarda birçok yerde akmış gidiyor.
İnsanlar arıyor ya burada su patladı, gelin yapın, bir hafta 10 günde kimse gelmiyor. Gelse bile önce vananın yerini tespit etmek lazım. Belediye o durumda ki sisteminde vanaların yerini bilmiyor. Bir tane adam var, o adam olmazsa su patlakları bile tamir edilmiyor. Şimdi biz bu durumdayız. Su parasını pahalı ödüyoruz. Neden? İşte organizasyon bozukluğundan kaynaklanıyor. Biz diyoruz ki iş başına geldiğimiz ilk gün su parasını %50 ucuzlatacağız. Bundan kolay bir şey yok. Sistemi kuracağız, organizasyonu yapacağız, kaynakları doğru kullanacağız, organizasyonu doğru kuracağız ve bu şehir insanına hizmet eden bir anlayışla sorunları ve problemleri teknik olarak çözebilen bir yaklaşımla su parasını da belediyenin hizmetlerinin diğer kısımlarında da vatandaşa yansıyan maliyeti ucuzlatacağız. Evet.
Gelecek, yüzler gülecek.
Plan sorunumuz var. Planımızdaki yolları bir türlü yapmıyor belediye. Şimdi birileri diyor ki efendim yol, yeşil alan, altyapı zaten belediyecilikte sıradan işler. Ya arkadaş biz diyoruz ki yapın ya şu sıradan işleri bir yapın da ondan sonra biz belediyecilik yapacağız deyin. Bu sıradan işler neden 2011-13 yılında şu 21. yüzyıldaki belediyede bu şehirde yaşayan insanlar olarak neden bu sıradan işleri, sıradan sorunları çözmemişiz hala? Hala yolumuz yok. Hala altyapı problemi yaşıyoruz. Yağmur suyu şebekesi sorunu yaşıyoruz. İçtiğimiz su şebekesi hala asbest borulardan geçiyor. Sağlıksız, hala kuyu suyu kullanıyoruz. Efendim Hamza Bey barajı yapılıyor. Zaten su cazibeyle gelecek ve ucuzlayacak. Evet, baraj süreci devam ediyor, ucuzlayacak ama sen şebekeni yenilemen gerekiyor. Ne yapıyorsun? Bununla ilgili bir çalışma yapıyor musun? Efendim herkes sosyal belediyecilikten, işte Avrupa Birliği standartlarından, işte çağdaş belediyecilik anlayışından, sosyal belediyecilik anlayışından bahsediyor, yüksek perdeden konuşuyor. Bizler bu şehirde yaşayan insanlar olarak şu belediyenin basit işlerini doğru düzgün yaptığını bir görsek, onlara da inanacağız. 5 yıldır belediyenin asli yapması gereken en basit işini doğru düzgün yapabilse, adaletli, sistemini doğru kurmuş, halkına, vatandaşına gerçekten hizmet etme anlayışıyla hareket eden, personelini o şekilde disipline etmiş, işte çağdaş diyelim ki ofis yönetimi var, çağdaş hizmet teknikleri var, değil mi? Kurumsal yapılanmalar var. Bu şekilde yapılanmış bir belediye görsek, Siz bunlardan bize bahsedin. Evet. Biz diyoruz ki önce durumu doğru, doğru tespit edeceğiz. Asli ihtiyaçlarımızı çözmemiz gerekiyor. Ama şunu da size ifade etmek istiyorum. Asli ihtiyaçları çözebilmek ancak ciddi bir iradeyle ortaya konulacak bir çabayla olabilir. Önce ahlak ve maneviyat diyeceksin. Dürüstlük, doğruluk, adalet senin temel ilkelerin olacak. Uyguladığın programlar, yapmış olduğun işlerde önce Allah'tan korkacaksın. Kapının duvarına rüşvet alan da veren de melundur yazabileceksin. Başka türlü bunlar olmuyor. Bir de ter dökeceksin, ter. Yüksek perdeden konuşmak kolay. Çağ atlayan belediyeler, cazibe merkezleri, yüksek perdeden konuşmak kolay. Ama ter dökerek iş yapmak zor. Proje üretmek zor. Zora talip olmuyorlar. Hep başkalarına işi yükleyecek sorunlardan bahsediyorlar. Efendim meydan açacağım, okulları kaldıracağım. Okullar senin değil ki, sen kendi işini yap. Efendim çimento fabrikasını kaldıracağım, demiryolunu kaldıracağım. O mülkiyet senin işin değil ki, başkalarının mülkiyeti. Sen kendi işini yap. Bugün Doğu Kent'teyiz. Doğu Kent'te açman gereken yolları açtın mı? Senin bu yolları çamurdan, çukurdan, çöpten kurtardın mı? Altyapı problemlerini çözdün mü? Buna bak sen. Kesirik'te yollarını açtın mı? Aksaray'da, bahçelerde kanalizasyon problemini çözdün mü? Sen belediyecilik anlayışında yapman gereken asli işlerini yaptın mı? Buna bak sen. Öncelikli yapman gereken işlerle ilgilen. Sosyal belediyecilik diyerek bize cambaza bak oyunu oynamayın lütfen. Topu taca atmayın. Bir defa insanımız, bu şehirde yaşayan insanımız, bizler bu şehirde yaşıyoruz. Bu şehrin sorunlarını, sıkıntılarını, çilelerini bizler çekiyoruz. Hepimiz çekiyoruz. Sorunlarımız var. Bu sorunlarımızı, asli sorunlarımızı çözmeden kimse bize cambaza bak oyunları oynamasın. Halimiz ortada. Evet, bu şartlarda, bu ortamda biz seçime gidiyoruz. Her zaman dua ediyoruz. İnşallah şehrimiz için, memleketimiz için hayırlara vesile olur bu seçimler. İnşallah hayır diliyoruz. Sonuçta hayır buluruz. İstediğimiz çok fazla bir şey değil. İstediğimiz yapılamayacak şeyler değil. Bizleri çağ atlatmayı söyleyenler, taahhüt edenler basit işlerimizi yapsınlar.
Bizim çevre düzenlememizi yapsınlar, trafik problemimizi çözsünler. Şu Doğu kentte şehrin diğer ucuna ulaşım problemimizi çözsünler, değil mi? Yapılması gereken işler belli. Bakın işte bir temel atıldı geçenlerde burada. Bir çukur kazıldı, herhalde oraya bir beton döküldü, temel atıldı. İnşallah arkası gelir. Senelerdir bir kangren haline gelmişti. Sağlık kampüsü mü, kent hastanesi mi, nasıl bir şey uygulanacak? Şimdi bir yerde yatırım yapmak, bir tesis inşa etmek her şeyi bitirmiyor, değil mi? Bütün sorunlarımızı çözmüyor. O tesise olan ulaşım problemini de çözmemiz gerekir. Değil mi? Toplu taşımacılığa özendirmemiz lazım ve toplu taşımacılık için şehir insanı olarak, şehrin belediyesi ve sorumlu kişileri olarak toplu taşımacılığın altyapısını oluşturmamız lazım. Şimdi birileri yatırım yaparken, hastane yaparken güzel. Ama birilerinin bir mekanizmanın da oraya ulaşımı sağlaması gerekiyor. Bakın biz belediye meclis üyesiydik. Şu Doğu kente bir fuar alanını layık görmediler. Mecliste bu konuyu konuşuyoruz. Üst düzey bürokraside bu konu konuşuluyor. 20 yıldır şurada bir fuar alanı var. Yapılması gereken, hizmete açılması gereken, düzenlenmesi gereken bir alan var. Ne diyorlar biliyor musun? Ya o Doğu kentte fuar mı olur? Kim gider oraya? Neden? Neden burada yaşayan insanların bir özelliği mi var veya buranın kötü tarafı nedir? Neden buraya fuar alanı olmasın? Neden yatırım buraya gelmesin? 20 yıldır bütün altyapısı, bütün planlaması fuar alanına göre yapılmış.
Hasret bitiyor, milli görüş geliyor. Hasret bitiyor, milli görüş geliyor.
Evet, burada fuar alanına göre ulaşım planlaması yapılmış. Fuar alanına göre yeşil alanlar kısıtlanmış. Fuar alanı var diye, 50 hektar fuar alanı var diye burada diğer alanlarda sosyal donatı alanları kısıtlanmış. Fuar alanına göre hesaplanmış. Planlamanın bir tekniği var, bir altyapısı var. Sen fuar alanını buraya yapmaz isen buranın planlamasını bozarsın. Sağlık kampüsü yapıyorsun. Sağlık kampüsüne göre ulaşım planlamasını yapmazsan eğer, şehrin planını sağlık kampüsüne ulaşımı kolaylaştıracak şekilde düzenlemezsen, altyapını, trafik sirkülasyonunu ona göre ayarlamazsan eğer, burası da kangren olur. Burası da işinden çıkılamaz bir hale gelir. Şehrin diğer ucundan buraya gelmesi gereken insanın ulaşımını kolaylaştıracaksın. Evet, biz ne diyorduk? Mesela çeşitli zamanlarda bunu ifade ediyorduk.
Ta 10 sene öncesinden biz dedik ki Hilal kentten Doğu kente bir raylı sistem gerekiyor değil mi? Bunu biz söyledik. Bunun yapılması gerekir. 10 senedir bunun planlaması yapılsaydı, 10 senedir bunun çalışması, altyapısı düzenlemesi yapılsaydı, bugün epeyce bir yol kat etmiş olmaz mıydık? Kimsenin aklına gelmedi. Niye kimse bu konuda bir çalışma yapmadı? Niye planlama attıkları bu konuda düzenlenmedi? Niye geleceğe yönelik bu projeksiyonlar ortaya konulmadı? Bakın genel yapı itibariyle planlamadan bahsediyoruz. Diyorlar ki katı artıralım, şehir gelişsin. Ya sen katı artırıyorsun, tamam, şehir gelişsin. Müteahhite açılsın buralar, inşaat müteahhitleri gelsin burada inşaat yapsın. Ya çevre düzenlemeleri, ya yeşil alanlar, ya resmi kurum alanları, ya altyapı ne olacak? Sen binayı diktin 10 daireyi. Buranın kanalizasyonu, su şebekesi, altyapı problemi, telekomünikasyonu, burayla ilgili hizmetin geri kalan kısımları ne olacak? Çocukların parkı, otoparkı ne olacak? Ulaşım planlaması ne olacak? Bunları düşünen var mı? Herkes rantın peşinde, herkes bir şekilde bir fırsatın peşinde akıp gidiyor. Tepeden bakan, şehre tepeden bakan, mahalleleri tepeden gören ve tüm şehri kapsayan bir anlayışa ve algıya ihtiyaç var. Ama bu anlayış ve algı milli görüş olmadan olmuyor arkadaşlar. Topluma hizmet etmeyi, halka hizmet etmeyi, hakka hizmet olarak gören bir anlayış olmadan olmuyor. Çünkü bunlar diyorlar ki kuvvetlisin, haklısın. Çoğunluksun, eğer çoğunluğu ele geçirirsen haklısın. Hiç hak hukuk dinlemen gerekmiyor. Çoğunluk sende. Bunlar diyorlar ki menfaat elindeyse daha artık sen kimseyi dinlemek zorunda değilsin menfaatin varsa. Eğer imtiyazı da ele geçirmişsen eğer daha dünya senin dünyan. Bunlar diyorlar ki insanlar kuvvetliden yanadır. Bunlar diyorlar ki bal tutan parmağını yalar. Bunlar diyorlar ki herkes menfaatçidir. Hadi oradan diyoruz biz, hadi oradan. Siz kendi menfaatleriniz için toplumun genelini menfaatçi olarak gösteremezsiniz. Bu toplum helali haramı bilir, hakkı hukuku bilir. Bu toplum çocuğunun kursağından aşağı haram lokma indirmek istemez. Bunun ne manaya geldiğini bilir. Bu ne demek yahu? Bal tutan parmağını yalar ne demek? Bu hangi neyi yalıyor? Kimin hakkını yalıyor? İnsanlar menfaatçidir ne demek? Nedir? Kimin menfaati? Kimin çıkarını yiyor? Hayır. Biz diyoruz ki hakkı üstün tutarsan eğer, insana saygı gösterirsen, insanı insan gibi bakarsan, insanı yaradılanı seversen yaradandan ötürü insana değer verirsen eğer, emeğe saygı gösterirsen eğer, hele hele Sözünde sadıksan, sadakat içerisindeysen eğer ancak bunları yapabilirsin. Ve aynı zamanda hakkı üstün tutuyorsan, adil bir düzen kurmak istiyorsan eğer toplumun genelinin menfaatini güdebilirsin. Hani sen de adil düzen hayali, hani adil düzen kuracaktın, nerede? Adil düzen kurma ideali olmadan, adalet anlayışı olmadan bu toplumun geneline hizmet edemezsin. Bakın birileri, o menfaatçi çeteler, menfaat grupları, menfaat etrafında öbeklenen gruplar herkesi de kendileri gibi göstermeye çalışırken kendi menfaatlerinin devamını istiyorlar. Birileri diyor ki insanlar eskisi gibi gene gitsin kuvvetten yana oy kullansın. Biz de zaten kuvvetin yanında safımızı tutmuyoruz. Kimseye yerimizi vermeyiz. Bir gitsin menfaat, ufacık menfaat için oylarını değerlendirsin, zaten menfaatin gözesinde biz varız. O gözeyi kimseye vermeyiz. Ama biz burada bu seçim sürecinde değerleri ifade edeceğiz. Doğruları ifade edeceğiz, hakkı ifade edeceğiz.